Pandemi sürecinde evimizin dekorasyonu çok daha önemli hale geliyor. Bu noktada iç mimar Eda Tahmaz bizlere yön gösterecek. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Merhaba Eda Hanım.
Merhaba.
Hem yılın trendlerine hem de önerilerinize değineceğimiz sohbetimiz için şimdiden teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumu yılın renklerine ayırmak istiyorum. Sizce bu yılın ön plana çıkacak renkleri hangileridir?
Aynı şekilde davetiniz için ben teşekkür ederim. Pantone tarafından seçilen dumanlı gri rengi, brüt beton gibi hayatımızdaki güçlü parçaları temsil ederken, parlak sarı ise güneşi, iyimserliği ve umudu temsil ediyor. Modadan dekorasyona tüm sektörlerin ortak başlangıç noktası olarak kabul ettiği bu renklerin küresel ve estetik olarak ortak bir dil oluşturuyor olması çok önemli. Malzemeden mobilyaya, ev tekstilinden aksesuara kadar dekorasyonun her kaleminde bu sene pozitif düşünmeye ve iyi hissetmeye yönelik bir eğilim var. Tabii bunda pandeminin de etkisi çok büyük.
Pandemiyle birlikte dekorasyon ve iç mimari dünyasında ne gibi değişimler oldu? Bir anlayış farklılaşması yaşandı mı?
Küresel boyutta yaşadığımız pandeminin de etkisiyle 2021 yılı ile birlikte bir tür farkındalık çağına giriliyor. Biz tasarımcılara düşen en önemli görevlerden birisinin de karbon salımı düşük üretim teknikleriyle üretilmiş ürünleri gözden geçirerek kullanmak. Biyoplastik geri dönüşüm veya üst dönüşüm malzemeler 2021 senesinde projelerde daha fazla yer bulacak. Örneğin malzemesi sürdürülebilir kaynaklardan elde edilen Hindistan cevizi lifi, deniz yosunu, keten ve jüt gibi malzemelerden el dokuması halılar günümüzde daha çok yaygınlaşıyor. Mobilyalarda yuvarlatılmış hatlar, canlı tonların başını çektiği bir renk paleti ve retro çizgileriyle evlerde disko çağına geri dönüldü. Daha iyi hissettiren ve pozitif enerji veren seçimlere yöneliyoruz. Renk ve desenlerin özgür frekanslarıyla evlerde 70'lerin funk ruhunu yeniden canlandırıyoruz. Mobilyalarda 2021'de de popülerliğini koruyan bu organik formlar, kanepelerden top gibi koltuklara, yuvarlatılmış hatlarıyla aydınlatmalara kadar dekorasyonun her alanında karşımıza çıkıyor. Eskiden hasır ve rattan mobilyalar bahçe dekorasyonunun vazgeçilmez elemanları iken, İç ve dış mekan arasındaki sınırların belirsizleşmesiyle salon, mutfak ve hatta yatak odalarına da dahil olmaya başlıyor. Hafifliği ve doğallığı ile tercih sebebi olan hasır koltuklar, rattan yatak başları, hasır kapaklı dolaplar, rattan komodinler iç mekanlarda farklı stillere uyumlu bir bütün yaratıyorlar. Bunların yanı sıra merinos yününden kaşmire uzanan bir yelpazede duyulara hitap eden yumuşak dokulu tekstiller, kürk, keten, yün, peluş, şönil ve keçe gibi mekana sıcaklık katan dokular da tamamlayıcı unsurlar olarak karşımıza çıkıyor. Aksesuar seçimlerinde ise 2021 yılında güncel ve modern ürünlerin yanı sıra eski ve manevi açıdan değerli aksesuarların kullanıldığını göreceğiz. Vintage, eski ama anlamlı diyebileceğimiz ürünler daha çok yaşam alanlarımıza giren aksesuarlar oldu.
Doğal malzemenin kullanıldığı el yapımı ürünler de bu yılki trendler arasında.
Artık hem evin içindeki ihtiyaçlarımız farklılaştı. Bu sebeple yeni alanlara ihtiyaç duyuyoruz. Hem de çok vakit geçirdiğimiz için evdeyken kendimizi iyi hissetmek istiyoruz. Her şeyi bir arada sağlamak oldukça zor. Bunu nasıl başarabiliriz?
Birçoğumuz için evimiz iş yerimiz oldu. İşin eve taşınmasıyla beraber ev içinde mekandan izole ve konforlu bir yaşama alanı ihtiyacı doğdu. Hatta online toplantılarda arka fonun gözükmesi gibi etkenler çalışma mekanlarının estetik kaygıyla oluşturulmasında etkili oldu. Ayrıca çalışma alanlarında kullanılacak mobilyaların da ergonomik, işlevsel ve estetik olması önem kazandı. Pandemi süreciyle beraber evde ailemize daha çok vakit geçirir olduk. Ancak kendimiz ile baş başa kalabileceğimiz hobilerimize de ayrı bir önem verir olduk. Bu nedenle evde hobilerimiz için ayrılan köşeler belki de evimde mutlaka olmalı dediğimiz mekanlar arasına girdi. Pandemi sürecinde konut iç mekan tasarımlarına dikkat edilmesi gereken kriterlerin başında öncelikle renk seçimi geliyor. Mekanlarda bej ve toprak tonları, beyaz, gri, krem, yosun yeşili gibi sıcak tonlar seçilmelidir. Daha önce de bahsettiğimiz gibi Pantone'nin 2021 trend renkleri olarak seçmiş olduğu Ultimate Grey, yani dumanlı gri ve Illuminating yani parlak sarı renklerini ve bu renklerin tonlarını da mekanlarımızda görmek mümkün olacak. Doğal, sürdürülebilir malzeme kullanımı da yaşadığımız mekana yaşanmışlık hissini katması açısından çok önemli. Bir diğer önemli kriter de yaşadığımız mekanın doğal ışık alması. Aydınlatma tercihimiz her zaman gün ışığından maksimum düzeyde faydalanmak üzerine olmalı. Daha sonrasında direkt ya da endirekt aydınlatmalar, aplikler ve lambaderlerle aydınlatma desteklenebilir.
Eda Hanım, kıymetli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Gerçekten geride bıraktığımız ilginç bir yılın ardından bizi nelerin beklediği konusunda merak içindeyiz. İyi bir yıl geçirmemiz için deneyimlerinizi paylaşmanız bizim için çok değerliydi.
Ben teşekkür ederim. Tüm dünyaya sağlıklı ve huzurlu bir yıl dilerim.
Emlakla ve yaşamla ilgili en doğru tüyolar, püf noktaları, yenilikler ve en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gözünüz bizde olsun.